Aşağıda bütün yüzeyleri eş birim karelerden oluşan bir küpün açınımı verilmiştir. Bu açınımda mavi renkli şeklin K N doğru parçasına ve N M doğru parçasına göre yansıması sonucu görüntüleri oluşturulduktan sonra yüzler birleştirilerek bir küp elde edilmiştir. Elde edilen bu küpün görünümü aşağıdakilerden hangisi olabilir? İlk olarak verilen şeklin K N ve N M doğru parçalarına göre yansımasını almamız gerekiyor. K N'yi bir ayna gibi düşünelim. Burada aynaya şekil bitişikse yansıması da bitişik olur. Burada arada bir birim varsa bir birim ötede olur yansıması. Altta ayna ile şekil arasında iki birim uzaklık varsa yansıma da aynaya iki birim uzaklıkta olur. N M'ye göre yansıma için de N M'yi bir ayna gibi kabul ederiz. Burası bitişik ve iki birim karedir. Burası bir birim uzaklıkta iki birim karedir. Burası bir birim uzaklıkta bir birim karedir. Yansımalar sonucu ekrandaki şekil elde edilir. Bana sorarsanız şıklardan hareketle üstteki işlemleri hiç yapmadan sonuca ulaşabiliriz. B şıkkına baktığımızda N M'yi bir ayna kabul ettiğimizde işaretlediğim kare mavi iken yansıması beyazdı, yani B olamaz. C şıkkında K N'yi ayna kabul ettiğimizde yine işaretli kare mavi iken yansıması beyazdır, yani C de olamaz. D için de aynı şekilde baktığımızda yine mavi karenin yansıması beyazdır, D şıkkı da olamaz. A şıkkında her bir mavi karenin yansıması da mavidir ve üstteki şekli sağlamıştır. Buradan A sonucuna ulaşırız.